Arkadaşlarım namına size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Nedir?
Gidelim buradan hocam.
Sus!
Kemal Sunal'ın ilk filmi 1972 yılında çekilen Tatlı Dillim'dir. Burada Tarık Akan'ın basketbolcu arkadaşını canlandırır. Ertem Eğilmez uzun boyundan ötürü ona bu rolü vermiştir. Sahnesi kısadır ancak filmdeki etkisi oldukça dikkat çekicidir. Zira izleyici sinemada ne zaman onu görse kahkahaya boğulur. Usta yönetmen de bu durumdan etkilenmiştir. Bu defa onu Canım Kardeşim adlı filminde oynatır. Müziği ve dramatik yapısıyla dikkat çeken filmde Kemal Sunal yine kısa rolüne rağmen Kayseri şivesiyle çok başarılı bir karakter çizer. Ertem Eğilmez'in bir sonraki filmi Mavi Boncuk'tur. Usta yönetmen 1974 yılında çektiği filmde Tarık Akan, Emel Sayın, Münir Özkul, Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın yanında yine Kemal Sunal'ı oynatır. Ancak bu defa herkese eşit rol vermiştir. Böylece Kemal Sunal ilk kez bu filmle izleyiciyle bu kadar yakınlaşabilmiştir.
Birinci film Tatlı Dillim bitti. İkinci filmle beraber Kemal sinemada bizim çok önümüzdeydi. Hiç kimse inkar etmez. Biz hep beraberdik, tamam tabii beraberdik. Bütün başarılara beraber imza attık elbette. Ama Kemal farklı bir yerdeydi. Kemal artık sinemanın büyük starıydı. Bizler iyi oyunculardık belki. Stardık da belki kendi çapımızda ama o ulusal star diyeceğim, sinemanın bir numaralı starı diyeceğim, konumda olmadık hiçbirimiz. Sadece Kemal oldu.
1975 yılı Türk sinema tarihinde olduğu kadar Kemal Sunal sinemasında da parlak bir yıl olarak tarihe geçer. Zira Ertem Eğilmez, Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı adlı eserini kendi bakış açısıyla sinemaya uyarlar. Uzun yıllar bir efsane olarak anılacak filmde Kemal Sunal artık başrolde değildir. Çünkü Ertem Eğilmez bütün rolleri yine eşit olarak paylaştırmıştır.
İşte aslında atletik olan fakat kendini sal... Nerede o? Heh. Çek karnını! Omuzlar dik, çene yukarıda, göğsünü şişir, gözler ileride. Bakın maşallah aslan gibi.
1976 yılı Kemal Sunal sinemasının da değişim yılı olmuştur. O yıl rol aldığı 6 filmde 5 ayrı yönetmenle çalışarak bir anlamda kendi performansında arayışlara yönelmiştir. Süt Kardeşler ve Hababam Sınıfı Uyanıyor'da Ertem Eğilmez, Tosun Paşa'da Kartal Tibet, Sahte Kabadayı'da Natuk Baytan, Meraklı Köfteci'de Ergin Orbey ve Kapıcılar Kralı'nda Zeki Ökten.
Özellikle Kapıcılar Kralı filminde Kemal Sunal ilk kez saf karakterden öteye çıkarak uyanık ve zeki bir başka karakteri canlandırmıştır. Bu sayede o yılki Altın Portakal en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştır.
Alsın, başına çalsın dedi. Ver bakayım şunları!
Kemal Sunal artık tüm yönetmenlerin çalışmak istediği bir oyuncu olmuştu. Liseyi tam 11 yılda bitiren haylaz öğrenci gitmiş, yerine oynadığı her filmde harikalar yaratan ve şöhret basamaklarını bir bir atlayan bir adam gelmişti. Kendi deyimiyle at suratı, gülüşü ve oyunculuğu ona Türk halkının daha yıllarca çok güleceği bir şöhret verecekti.